Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber B S oynuyoruz oynamasına. Bugün hepinizle beraber B S oynuyoruz arkadaşlar. E, yanımda Repo Patlıcan. Çok güzel bir YouTube kanalıdır arkadaşlar. Ona da abone olmanızı isterim. Burada gördüğünüz olarak kulübümüz de var Repo Patlıcan. Repo Patlıcan kulübüne katılın ve Repo Patlıcan kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca benim kanalıma da abone olun. Burada takipçim Emre var. E, Repo Patlıcan var. Bekoxr olarak ben varım. Ve sınıf arkadaşım X-Type. Bu bizim sınıfta mı ya? Bir dakika. Yok neyse yazmayalım şimdi. Ve yanımızda başka bir arkadaşımız daha var arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mortis'le tabi oynamayacağız. Ne oynayacağız? Gale oynayacağız. Gale'la biraz kasıyorum arkadaşlar şu aralar.
Don't blame me. I'm a coming, I'm a coming.
Olurum. Hmm, kılıç yok ki. Tamam. Hadi başlayalım.
I go.
Hadi yazayım şuraya. Repo Patlıcan kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendisi gerçekten çok güzel bir kanal. Yani güzel videoları var. Ona da abone olmanızı isterim. Hazırsanız videomuza geçtik zaten. beş ve beş oynuyoruz çünkü bizim agalarla
I'm a coming, I'm a coming.
güzel maçlarımız var. Şimdi Allah.
Jeez Louise.
Ah.
And ready for carnage.
İlk turdan da ölünmez ya. Bir dahakine Leon alacağım. Üzülme takipçim, üzülme. Yani ilk turdan kaybetmek biraz kötü oldu ya. Bir de bizim takipçi öldü. Repo Patlıcan kan Repo Patlıcan gerçekten çok güzel oynuyor arkadaşlar. Repo Patlıcan'a e, bu dördüncü mü beşinci kez söyleyişim, gerçekten abone olun. Kendisi gerçekten çok güzel bir kanal. Repo Patlıcan'a abone olun. Ayrıca benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Repo Patlıcan'ın videolarını da beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İlk turumuzu kaybettik maalesef. Neyse bu sefer iyi oynamaya çalışacağım. Özür. Lan basın gidin. Helal. Dur ben şu arkadaşı koruyayım. Ben şu arkadaşı. Allah. Takipçim şey Repo Patlıcan gitti. Size güveniyoruz hadi. Helal. Bizim ekip çok iyi. Bizim kulüp gerçekten güzel oynuyor arkadaşlar. Biri bizim kulüpten değil diyecektim. Ben öldüm. Vallahi bir dahakine adam gibi karakter alacağım. Gale'la tek başıma oynarım. Çünkü Gale'la takım oyunu yapınca çok uzun sürüyor.
Gerçekten iyi oynuyoruz. Yalnız. Hayda. Bir kez daha. Var mı acaba ya? Yani Piper'ın dibine ışınlanabilir. Öyle bir çok büyük bir sıkıntımız var yani. Biliyorsunuz Lili'nin şeyi var. Aha da. Hmm. Bak hele. Çakala bak. Piper sana güveniyorum. Yaparsın sen. Piper canın çok fazla gidiyor. Piper! Neyse ilk turun günahı olmaz arkadaşlar. Güzel oynuyorduk ama hmm, sarpa sardı işimiz. Yeni karakter alayım. Bakayım ne yazmışlar. Aldım. Güzel. Tamam. Adam gibi bir karakter. Yani Leon olmaya Leon alamam ben şu an. Çok yüksek kupa. Hem Hacı Bekir lokumu mu alsam? Bizim Dynamite'a Hacı Bekir lokumu diyorum arkadaşlar. Frank de alabilirim. Hmm, dur ben savaşçı seçeyim hemen şuraya. Arkadaşlarıma danışmak iyi olur. Azıcık yüksek seviye alsam diyorum. Berkay benim adım arkadaşlar. Alsın. Herkes yüksek seviye alsın. Ben o zaman ba- bul mu alsam? Ha, bana bul almamı söylediler zaten. Alak o zaman bulumuzu hemen. Adımı da öğrenmiş oldunuz bu videoda arkadaşlar. Adımı zaten bilen birkaç takipçim var. Bilmeyen birkaç takipçi var. Onlar da söyleyeyim artık. Benim adım Berkay. Yaş söylemeyeceğim onları. Bin abonede yüzümü gösteririm. Yani bin, ab bin abonede yüzümü göstermemi istiyorsanız, yüzümü görmek istiyorsanız bin aboneye varmamız lazım. Evet, bizim takım bekliyor. Hemen başlayalım. Star hediyesini de açamadık bir türlü ya. İlk Star hediyesini neden açamadık biz ya? beş ve beş yani takım arkadaşlarımla oynamayı seviyorum ben. Çok iyi arkadaşlarım var. Okul hayatımda da. Mesela Repo Patlıcan da benim okul hayatımda bir arkadaşım. Takipçim de. Bayağı bir takipçim var benim. Okul kitlesi azıcık da olsa var. Allah kahretmeyin. E, hmm, takipçime kimse bulaşamaz. Sen kim oluyorsun benim takipçime?
Bulaşıyorsun? Sen kim oluyorsun benim takipçime? Allah kahretsin. Kimse benim takipçime bulaşamaz. Kimse benim takipçime şu andan bulaşamaz. Repo patlıcan da mı gitti ya? Gel gel. Sanki seni yenemeyeceğim. Gel hadi. Hadi. Y B C'ye çevirdiniz beni iyice. <laughs> Of ya. Hmm, Repo patlıcan daha ölmemiş. Rep, ee, Spike işini konuşturuyor. Ustalığını konuşturan bir arkadaş. Tanımıyor Spike kim. Bizden değil ama. Bizim kulüpten değil. Niye ilk trollüyoruz biz? İlk trollmesek olmayacak mı ya? Gel gel. Allah'ın belası seni. Kaçıyorum. Ya! Öf öf. Savaş topu oynarken ben Y B C'ye dönerdim aslında ya. Repo patlıcan ne yapıyor? Takipçimiz bir sıkıntımız yok şu anlık. beş ve beş sıkıyor ya bazenleri. Sıkıntıya girebiliyoruz. Bir dahakine hiç olmazsa Leon alırım. Çünkü ben Leon'a gerçekten güzel oynuyorum. Temizlik. Ben gerçekten Leon'a güzel oynuyorum. Bu maçı da kaybedersek Leon'la oynayacağım artık. Benim sinirim tepeme çıkmış olacak. Yapıştır. Takipçim güzel oynuyor diyecektim. Tam Repo patlıcan kaldı. Repo patlıcan gayet iyi. Allah kahretsin. Tamam, bu maçı kaybettik. Sinirimiz tepemizde şu anda. Eksi yedi yedim. Bu benim sinirimi bozdu. Bu yüzden en iyi olduğum karakteri alıyorum.
Go!
Hadi gidelim.
We can do this!
Yüksek seviye karakter alsın.
Time for a shrimpy skirmish.
Bakalım Leon'a.
All aboard!
Güzel.
I'm a whale!
Frank hangi kostüm ya? Neyse.
I might be a shrimp,
Dur, beni bekliyorlar. Aman boş ver. Ama basamadım.
We can do this!
Şuradan hemen ışığı ayarlayayım, böyle fullleyelim ışığı. Ee, patlıcan hadi. Emre yuh. Ne oldu lan?
Good to go. Let's do Oh, last time I fired I was at the academy.
Ne oldu benim takipçim? Biraz yüksek aldı. He, Repo Patlıcan ona kızdı. Oldu.
Time to brawl. Let's go!
Yani tabii birazcık düşük seviye karakter alınca. Ha iyi tamam şimdi oldu.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Başlayalım. Yine güzel bir oyun. Güzel bir macera. Bizleri bekliyor. Ya ama olmuyor ki. Olmadı yine ya. İşte bu. üçe iki. Helal. Ah. Evet. Hadi. Çok iyi. Hadi gidelim. Şuraya bir şey basayım. Aldatmacı olsun. Şuraya. Aa! Ya of ya. <laughs> Beş parası kaç bir şey olmaz bir dahakine. Hadi Surge. Yaparsın hadi. İşte bu. God. Ya bir zahmet alın artık onu da ya. İşte misiniz mis gibi adamın tam rotasında helal. Oha. ikiye iki yine sıkıntı. Tamam şimdi ikiye bir.
I see. Şey alır ya Surge. Aldı Surge aldı. Çok rahat aldı. Aldı ki. Bizim Surge aldı. Aldı. Nasıl ya? Bir dahakine daha iyi bir maç. Şimdi olmak istiyorum. Yani daha iyi oynamaya çalışacağım. Öyle adamları direkt hard diye atlamamaya çalışacağım. Bu hem benim için sıkıntılı hem sizin için. Yani hem takım için. Of, kaç kere öldüm ya. Bizim Spike sinirlendi. <laughs> Meg atak geçeyim artık. Atak geçmesi lazım artık Meg'in bence. Hı. Çok iyi. İşte bu tek attı ultisiyle. Hadi. Şey gelir mi? Efsanevi hadi lütfen efsanevi. Destans geldi çok iyi, hadi güzel bir şey gelsin. Gelecek mi zaten? O yüz kredi çok güzel.
Next up, Repipi.
Bunu kararsız. Hmm, başka bir karakter alabilirim belki.
Spin, swing and circus bling.
Yok ya, ben şimdi oynayayım.
Game on.
Spin, swing and circus bling.
Bu maçı da oynayıp videoyu bitirelim mi bence arkadaşlar? Bu maçı da oynayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Bugün yeni bir video daha atabilirim belki. Tam bilmiyorum.
We can do this.
Buradan gelen yok. Oha, hepsi oraya çullanmış. Ya yürüyün gidin. Uy, iki kişi aldık. Bu tur hayırlı geçecekmiş gibi düşünüyorum. Meg'i yalnız bırakmayalım. Ya internet kastı ya. İnternete bir şey oldu sanki. Arkadaşlar bu turu kaybedersek videoyu devam ettireceğim. Bu turu ka- kazanırsak videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hatta belki ikinci star hediyesini alırız ya. Bak internet çekmiyor. İnternetimiz çekmiyor nedense kardeşim. Burada belki çeker. Evet hadi. Hayır ya. Oldu işte bu.
Time to frost. Time to reboot.
Ulti açtırtmayın bana. <laughs> Hiper şarj açtırtmayın bana. Hmm, Piper'ın şimdi Allah'ını kavuşturma vakti. Ya da Meg'e. Şuraya gireyim, canımı doldurayım. Şimdi buradan bir arkadaşı Allah'a kavuşturalım. Kim? Pokoloko. Allah'a kavuşturamadık.
Poco Loco.
Reboot.
Hadi. Meg'e güveniyorum.
Woohoo!
Meg'e güveniyorum. Umarım yapar. beş ve beş çok uzun sürüyor ya.
Time to reboot.
Ah be. Keşke kazanabilseydik. Bu turda. Ama olmadı. Bana kızdılar maalesef. Niye? Çünkü adamları direkt çullandığım için. Haklılar. Sonuna kadar haklılar. Adamları direkt çullanmamalıydım. Canı az olanlara bence şey yapmak gerekiyor. Aa! Hadi ya. Bu maçı kazanak lütfen ya. <laughs> Piper'a git, Piper'a git. Hadi Poco Loco. Hadi Allah seni ne etmeye. Miko ya.
Bye bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Otobastı için oldu bence.